yirmi bir Kasım bin dokuz yüz altı. İlk Avustralya Açık Tenis Turnuvası başladı. Avustralya Açık Tenis Turnuvası, Britanya Milletler Topluluğu, Avustralya, Yeni Zelanda ve Birleşik Amerikalı tenisçilerin katılımıyla ilk kez oynandı. Tek erkekler finali beş bin kişi tarafından izlendi. Sert zeminde oynanan Avustralya Açık, Amerika Açık'tan sonra en yüksek katılımlı ikinci tenis turnuvasıdır. Turnuva ilerleyen yıllarda her yılın Ocak ayında düzenlenmeye başlayacaktı. yirmi bir Kasım iki bin yedi. A Milli Futbol takımımız tarihinde üçüncü kez Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı. A Milli Futbol takımımız iki bin sekiz yılında Avusturya-İsviçre ortaklığıyla düzenlenecek olan Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılabilmek için Yunanistan, Norveç, Bosna Hersek, Macaristan, Moldova ve Malta ile aynı eleme grubunda bulunuyordu. Grupta ilk iki sırayı alacak olan takımlar finallere katılacaktı. Grupta Bosna Hersek'le evimizde oynayacağımız son maça kadar altı galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldık. Eğer Bosna ile oynayacağımız son maçımızı kazanırsak, Yunanistan'ın ardından grup ikincisi olarak Avusturya-İsviçre trenine binecektik. Teknik direktörümüz Fatih Terim, maçtan önceki konuşmalarında karşılaşmaya gelecek taraftarlarımızın takımımızı sonuna kadar coşkuyla desteklemelerini istedi ve seyirci değil taraftar istiyorum diyerek maçın ve tribün desteğinin önemine vurgu yaptı. yirmi bir Kasım iki bin yedi tarihinde A Milli takımımız İstanbul Ali Sami Yen Stadyumunda Bosna Hersek'in karşısına çıktı. A Milli takımımız bu kritik maçı kırk üçüncü dakikada Nihat'ın golüyle bir sıfır kazandı ve iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale kadar uzanacağımız yolu açtı.
Hamit, Arda mükemmel bırakıyor. Hamit, Nihat, gol şansı, vuruş ve top ağlarda. kırk üçüncü dakika. Nihat Kahveci'nin golü. A Milli Futbol takımımız bir sıfır öne geçiyor. Hamit mükemmel vuruyor direkten dışarıya. Şanssız an milli takımımız için. Ve artık son anlar. A Milli Futbol takımı Bosna Hersek'i bir sıfır yeniyor ve finallere gidiyor.
yirmi bir Kasım iki bin on yedi Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi gruplarından lider olarak çıkan ilk Türk takımı oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi G grubu beşinci hafta maçında Porto'yla bir bir berabere kalan Beşiktaş, gruptan lider olarak bir üst tura çıkmayı garantiledi. Vodafone Park'ta oynanan maçın ardından siyah beyazlı ekip, Şampiyonlar Ligi'nde grubunu lider olarak tamamlayan ilk Türk takımı oldu. Ayrıca Beşiktaş, tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura adını yazdırmış oldu.